ये silsila.
Annem haklıydı. Mişti'nin hayatında biri vardı. Bundan dolayı beni bıraktı. Bana ihanet etti. İnanamıyorum. Ama kimdi o?
Radika, bu çok garip. Telefonda bana söyleyemediğin şey neydi? Evdeki işleri yarım bırakıp buraya geldim.
Üzgünüm.
Ne? Hadi söyle.
Söyleyeceğim tamam ama önce bana kimseye söylemeyeceğine söz ver. Ne kendi çocuklarına ne de benimkilere. Söz ver.
Oo, tamam.
Tamam. Bence Pari birinden hoşlanıyor. Pari eve geldiğinde yaralanmış. Küçük bir yara. Endişelenecek bir şey yok, merak etme. Ama Ruhan'ın yardım etme şekli, merhemi sürme şekli böyle görmek güzeldi. Birbirleriyle konuşmaları, gülmeleri, şakalaşmaları, birbirlerinin bacaklarını çekmeleri, onları öyle görmek, birbirlerinden hoşlanıyorlar gibiydi.
Bayan Arora, beni dinleyin lütfen. Siz bizim aile dostumuzsunuz. Vir hakkındaki bu dedikodulara nasıl inanırsınız? Neden, neden anlamıyorsunuz ki? Bayan Arora, neden beni anlamıyorsunuz?
Anne ne oldu?
Bilmiyorum Vir. Birileri Canvi'nin ailesine senin tutuklandığını söylemiş. Şimdi Canvi'nin ailesi ilişkiyi daha ileri taşımak istemiyor.
İnanamıyorum.
Vir, ne oldu?
Tamamen saçmalık.
Hayır, dinle Vir. Vir, yapma.
Alo, nereye daldın? Ne oldu?
Yok, e, şey, e, ben e, merak ediyordum da Pari bir şey söyledi mi?
Hayır. Ne o bana bir şey söyledi ne de ben sordum. Su, böyle konularda acele etmemek lazım değil mi? Eğer çok soru sorarsak çocuklar üzerlerine baskı hisseder. Bunu anlaman lazım. Acaba bunu dolaylı bir şekilde Mişti'ye mi sorsam diyorum. O bir şeyler biliyordur, değil mi? Ne dersin?
Pari'nin Ruhan'dan hoşlandığını biliyorum. Ama Ruhan'dan emin değilim. Evet, yani... Evet, Mişti'ye sormalısın. Bir şeyler biliyor olmalı, değil mi?
Kesinlikle. Ah, ah.
Ah, özür dilerim. Çamaşırlar makinenin içinde kalmıştır. Ben yine gelirim. Hoşça kal.
Ruhan, bugün burada kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorum.
Endişelenme. Her şey yoluna girecek, yanındayım.
Bir dur artık. Bir dur dedim sana. Bir, beni dinlemiyorsun.
Mişti, ben bir şey diyene kadar arabadan çıkma.
Bir, dur artık.
Anne. Anne kenara çekil. Kenara çekil anne.
Lütfen dur. Bir, lütfen yapma.
Çekil.
Bir dur. Bir kafayı mı yedin sen? Ne yapıyorsun?
Ruhan kenara çekil. Ne olduğunu bilmiyorsun.
Bir. Çıldırdın mı sen? Hapse gidebilirsin. Benimle gel.
Ruhan.
Hadi.
Ruhan bırak beni. Bırak.
Hadi gel benimle dedim.
Bırak dedim. Ruhan bırak gideyim. Ruhan bırak.
Aman tanrım, arabam. Bunu kim yaptı? Nöbetçi, nöbetçi. Kim yaptı bunu?
Bilmiyorum hanımefendi.
Sen bilmiyorsan kim bilecek? İşini düzgün yapmıyorsan seni kovduracağım. Güvenlik kamerası kayıtlarını görmek istiyorum.
Peki hanımefendi, hemen.
Bunu yapan kişiyi kesinlikle mahvedeceğim.
Seni neyin kızdırdığını bilmiyorum Vir. Ama bu kadın eğer kayıtları görürse kesinlikle başını belaya sokar.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra...
Otur şuraya.
O kız Mişti. Tüm problemlerin kaynağı. O ayrıldığından beri bir kendini mahvediyor.
Ruhan, lütfen buradan git.
Affedersiniz. Kamera kayıtlarını izlemenize gerek yok. Ben arabamı geriye alırken arabanıza çarptım.
Geri gitmeyi bilmiyor musun? Hasarı kim ödeyecek?
Ee, ben öderim. Sorun yok. Ne kadardı?
En aşağı yirmi beş bin rupi.
Acaba yakınlarda A T M var mı?
Çıkışta solda var.
Tamam.
Bekle. Ya paramı vermeden kaçmaya çalışırsan, arabanın anahtarlarını bana ver.
Hayır Veer. Beni göndererek bir şey elde edemezsin. Aklında ne varsa gel konuşalım.
Ben sana konuşmak istemiyorum dedim.
Veer, sen de beni anla. Benimle paylaşırsan hafifleyeceksin.
Neden bilmediğin konuya karışıyorsun?
Bir dinle lütfen.
Anne lütfen, sessiz ol. Tanrı aşkına beni yalnız bırakın.
Veer, bu adil değil. Teyzeme sinirlenmemelisin.
Seninle mi konuşayım? Ha? Bu kadar basit bir şeyi neden anlamıyorsunuz? Beni yalnız bırakın. Bir şey konuşmak veya tartışmak istemiyorum. Anladınız mı? Her neyse.
Veer. Veer.
İşte yirmi beş bin rupi.
Sen, sen Veer'in nişanlısıydın değil mi? Yani öyleydin. Sorunun sen olduğunu söylüyordu. Aynı anda bir sürü insanla çıkıyormuşsun. Servet avcısıydın değil mi? Doğru mu bu?
Benim arkadaşım veya ailem değilsiniz. Size verdiğim parayı istemiştiniz. Gerisi sizi ilgilendirmez.
Bayan Verme haklıymış. Veer senden ayrılmalıymış. Tanrı'ya şükür onların ailelerine dahil olmadı. Tam aileleri dağıtacak türden bir insansın sen.
Mişti, ne oldu böyle?
Sen şu arabanın kaputunda oturup Veer'le içen adam değil misin? Bu kızın seninle ne işi var?
Siz kendi işinize baksanız iyi olur hanımefendi.
Ben...
Tamam mı? Ruhan, hadi gidelim. Uğraşmaya değmez.
Ruhan, Veer'i hiç bu kadar kızgın görmemiştim. Ne olursa olsun bu kadar sinirlenmezdi. Asla birinin arabasının penceresini kırmazdı. Sana bir şey söyledi mi? Seninle bir şey paylaştı mı Ruhan?
Bana hiçbir şey söylemedi.
O zaman kızgınlığının sebebi ben miyim? Onun kalbini kırdığım için kendimi suçlu hissediyorum. Şu anki durumundan ben sorumluyum.
Mişti, nasıl kendini suçlarsın ki? Hem sen kendin dedin bana. Bir evlilik teklifi almış ve yoluna devam ediyormuş diye.
Arnav bana öyle söyledi.
Düşün o zaman. Eğer o sana sinirliyse neden gidip de rastgele birinin camlarını kırsın ki? Sana zarar vermeye çalışırdı. Eminim başka biridir.
Alo? Evet, on beş dakikaya oradayım.
Bir yere mi gidiyorsun?
Evet, aa, Bandra'ya gitmem gerek. Yarın bir ödül töreni olacak. Ee, şirketim bu etkinliği düzenliyor ve ben de hazırlıkları görmeye gideceğim.
Ben bırakırım.
Hayır hayır, sen eve git Ruhan. Hem senin parayla planların var, değil mi?
Evet ama çok geç oldu.
Ruhan, Mumbai'de yaşıyoruz. Asla uyumayan bir şehir. İyi olacağım, sorun yok.
Tamam dinle. Merak etme. Ben orada olacağım ne olursa olsun. Mişti!
Kurtarın beni! Kurtarın! Kurtarın beni! Kurtarın lütfen! Kurtarın beni! Kurtarın beni! Kurtarın beni!
Kenara çekil. Mişti!
Bu nasıl olur? O benimleydi. Umarım iyisindir Mişti. Tanrım ben ne yaptım? Mişti.
Mişti! Mişti!
Lütfen aç. Lütfen aç şu telefonu Mişti.
Gelin. Mişti!
Neredesin Mişti? Seni nerede aramalıyım? Neden yakınımdaymışsın gibi hissediyorum? Yakınsan eğer neden seni göremiyorum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.